Beni aramışlardı da bu numaradan. Su bastı evimizi de.
Abi buraları da yıkar mısın?
Ama de burayı yıkarmış bayağı.
Ne?
Çok sulu taşmışlar. Taksaydı ne olurdu? Ne şehittir ne gazı.
Bir de ben priziyim duyuyor. Priz duyuyor.
Ne şehittir ne gazı.
Başkanın da çok umurunda Songül'le Kardelen öldü diye.
Soğuk ya bu vurmayın. Soğuk ya. Ya abi.
Sabah uyandım, elektrikler bir ışık vermeye başladı. Ben hani dedim dışarıda yağmur yağıyor, ondan sandım ilk önce. Evimin elektrikleri direkt şey oldu. Hemen çocuğumun odasına gittim. Jantenneyi kapattım ettim ama bütün her yerim su olmuştu. Tuvaletten dışarı tıkandığı için direkt evimin içine şey oldu, su oldu.
Kanalizasyon hattı mı tıkandı?
Evet, evet, orada tıkandığı için direkt buraya şey oldu. Çünkü ben yer altında olduğum için direkt vuruyor buraya. Her sene de aynı şeyi, sıkıntıyı yaşıyorum ben yani.